Nefs iyilik ve Allah korkusunu kabul eden bir yerdir. Konu başlığı. Allah şöyle buyurur ayeti kerimede: Nefse ve onu düzenleyene, ona iyilik ve kötülüğünü ilham edene yemin olsun ki. Başka bir ayette ise şunlara ve şunlara Rabbinin ihsanından yardım ederiz. Rabbinin ihsanı kısıtlı değildir buyrulur. Allah nefsi kendisine ilham edilen günah ve takvayı kabul eden bir mahal yapmış. Nefs de günahı ve takva duygusunu ayırt ederek günahtan sakınır, sakınabilme özelliğinde iken takva duygusunun ise yolunu tutar. Öte yandan şunu ifade eder: Allah kendisine ilham ettiği şeyle nefsin günah ve takva duygusunda bir çaba ve kazanımı olmaktan soyutlamıştır. Nefs sadece dince ister günah ister takva olsun fiilin ortaya çıkması için bir mahaldir. O halde nefs bu iki hüküm arasındaki orta berzahtır. Berzah yani iki yer arasındaki ayırıcı unsura sahip olan şeye berzah denilir. Nasıl ki dünya hayatı ile ahiret hayatı arasındaki berzah da işte kabir alemi olmuş oluyor. Berzah iki şeyi birbirinden ayıran bir mekan. Allah insanın nefsine mübah düşüncesini nispet etmemiş ve ilhamını da ona vermemiştir. Bunun nedeni mübah fikrinin nefs için zati bir düşünce olmasıdır. Binaenaleyh bizzat nefsin yaratılışıyla mübahın varlığı da ortaya çıkar. Dolayısıyla mübah nefsin ancak kendisiyle düşünebileceği nefsi özelliklerden biridir. Mübah yani mübah düşüncesi gerçekte insanın gülmesi gibi nefse özgü özel bir niteliktir. Mübah kurucu özelliklerden fasıl biri olmasa bile insan için betimleyici gerekli bir tanımdır. Çünkü nefsin özelliği kendisinden zararı uzaklaştırmak ve yararı çekmektir. Nefsin özelliği buymuş. Kendisinden zararı uzaklaştırmak, zararlı olan şeyleri kendisinden uzaklaştırmak, yararlı olan şeyleri kendine çekmek. Bu ise şeriat hükümleri içinde özellikle mübah kısmında bulunabilir. Çünkü mübah neymiş? Şimdi onu tarif ediyor. Çünkü mübah yapılması ve yapılmaması eşit, bu nedenle de karşılığında ödül veya dinen sorumluluğun bulunmadığı davranıştır. Yapmak ya da yapmamakta bir sınırlama getirilmemiş. Yapılması ya da yapılmaması eşit. Bundan dolayı da bir ödül, yaptığınız takdirde ödül, yapmadığınız takdirde bir sorumluluk, bir ceza bulunmayan davranışlara mübah denilir diyor. Bu durum tesviye etmek, düzenlemek kelimesinden gelen ve onu düzenledi ayetinde belirtilen durumdur.
Allah böyle yapmakla insana ihsanda bulunmuştur. Şeriatın hükümlerinin kısımlarında itidali gerektiren ve itidali veren mübahtan başka bir kısım yoktur. O halde nefs özü gereği ve özelliği nedeniyle mübahı talep eder ve bu nedenle Allah nefsi mübahın kendisine ilham edilmesiyle nitelememiştir. Allah nefse günah ve takvayı kimin ilham ettiğini zikretmemiş, faili gizlemiştir. Anlaşıldığı kadarıyla gizli zamir onu düzenledi ayetindeki zamire döner ki o Allah'tır. Hz. Peygamber'in meleğin insanda bir tesiri bulunduğu gibi şeytanın da bir tesiri vardır ki meleğin tesiri itaat yani takva, şeytanınki ise günah yani fücurdur. Hadisini dikkate alan kimseye göre ise ona ilham etti ifadesindeki zamir takva söz konusu olduğunda meleğe, günahta ise şeytana döner. Allah aralarındaki ilişkinin uzaklığı nedeniyle o ikisini tek bir zamirde toplamamıştır. Her şey Allah'ın kaza ve kaderine bağlıdır. Bu noktada takvayı ilham eden Allah, günahı ilham eden ise şeytandır denilemez. Şimdi bize takvayı ilham eden Allah'tır, günahı ise ilham eden şeytandır denildiği zaman Allah ile şeytanı karşı karşıya getirmek olur. Burada bir yanlışlık olur, hata olur. Bu denilemez diyor. Bu noktada takvayı ilham eden Allah, günahı ilham eden ise şeytandır denilemez. Çünkü böyle söylemek iki düşünceden birinin diğerine baskınlığı nedeniyle bilgisizlik ve edepsizlik taşır. Günah takvadan daha baskındır. Günah takvadan daha baskındır. Böyle söylemenin edepsizlik olmasının başka bir nedeni ise ayette şöyle buyurulmuş olmasıdır. Ayette şöyle geçer. Sana isabet eden her iyilik Allah'tan, her kötülük de nefsindendir. Ayette bu şekilde geçer. Bu ayette Allah ismi açıktır. Ayette geçen günah ise dinen günah olan şey değildir. Böyle olsaydı fücur olurdu. Fücur diye geçmesi gerekirdi. Ayette kastedilen insanın maksadına uygun olmayan ve onu üzen şeylerdir. Bu ise görünüşte onların yani kafirlerin ifadesidir. Çünkü onlar Hazreti Peygamber'i uğursuz sayıyordu. Bunun üzerine Allah peygamberine şöyle demeyi emretti: Her şey Allah katındandır. Bu kavme ne oluyor ki sözü anlamıyorlar? Yani içlerinde gerçekleşen olayları anlayamıyorlar. Allah onların şöyle söylediğini kendilerinden aktarır. Ayette şöyle buyrulur.
Onlara bir iyilik ulaşırsa bu Allah'tandır derler. Bir kötülük, yani kendilerini üzen bir şey ulaşırsa bu senin katındandır derler. Sen ise iyiliği iyiliğiyle kötülüğüyle hepsinin Allah katından olduğunu söyle buyuruyor Allahu Teala ayette Peygamber Efendimiz'e bu kafirlere söylemesi gerektiğini belirtiyor. <coughs> Bu durum uğursuzluğunuz Allah katındandır ifadesindeki belirtidir. Belirtilir. Ona ilham etti ayetinde fail gizlidir. Ona ilham etti. Ayetteki zamirde takvayı ilham eden Allah, günahı ilham eden ise şeytan sayılırsa bu durumda tek bir zamir Allah'ı ve şeytanı birleştirmiş olur. Bu ise Allah karşısında saygısızlığın son sınırıdır. Ayette ve takvasını diye atıf vavının, yani bağlacının getirilmesi ne güzel olmuştur. Ayırıyor burada ve takvayı. Böylece böyle bir ihtimal olsa bile El Melikul Kuddus rahmetinden kovulmuş olanla aynı zamirde bir araya gelmekten münezzeh ve müteal olmuştur. Hazreti Peygamber kendisi böyle bir şey söylemediği halde bir hatibin Allah'ı ve peygamberi tek bir zamirde bir araya getirip o ikisine isyan eden dediğini duyunca bir hatip çıkmış. Hatip bir konu anlatıyor, mevzu anlatıyor. Diyor ki o hatip konuşmacı, o ikisine isyan eden diye bir kelime kullanıyor. O ikisine isyan eden, yani ikisineden kastederken Allah'ı ve peygamberini kastediyor. Ama o ikisini tek bir zamirde bir cümlede toplamış. Burada bir edepsizlik hali var. O ikisine isyan eden dediğini duyunca ne kötü hatipsin demiş peygamberimiz ona. Sen ne kötü hatipsin demiş. Bak bu inceliği ona vurgulamak istiyor. Devam ediyor. Hazreti Peygamber hatip Allah ve peygamberini tek bir zamirde birleştirdiğinde söylediği sözü Allah'ın vahyiyle söylemiştir. Orada sen ne kötü bir hatipsin derken Allah'ın vahyetmesiyle söyledi peygamberimiz o adama. Çünkü orada o hatip bir hata yaptı, kusur işledi, bir edepsizlik yaptı. Edepsizliği neydi? O ikisine isyan eden, tek bir zamirde Allah'ı ve peygamberi bir zamirde kullandı. Oysa ki ayırmak gerekiyor. O buraya dikkat çekmekte Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Dolayısıyla ayette şöyle geçer. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Bak Allahu Teala bu edebi ne güzel anlatmış yani. Kur'an'ı çok iyi anlayan, iyi inceleyen insan bu edepleri, edep mevzusunu da buradan anlamış oluyor. Bu hikmetleri buradan çıkarmış oluyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bize bunları veriyor işte. Bu incelikleri anlatıyor. Bakın Allahu Teala ayette nasıl dile getirmiş? Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Bak ayrı ayrı. Peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Ve diğer ayette peygamber kendi arzusundan konuşmaz buyrulur.
Biz de bize emredilmemiş veya yasaklanmamış işlerde edebe uymak zorundayız. Nitekim Hazreti Peygamber ne kötü hatipsin sen derken edebe uymuştur. Aynı şekilde günahı ilham etmenin Allah'a nispet edilmesi de yakışık almaz. Günahı ilham etmenin Allah'a nispet edilmesi de yakışık olmaz. Bu ayrıntılı tahlilinin ardından nefse günahı ilham etti ifadesindeki zamirin şeytan, bağlaçla gelen takvanın ilham edilişindeki zamirin ise meleğe raci olması geride kalmıştır. Şimdi buradan diyor bunu anladık. Bu izahat, ayrıntılı, tafsilatlı bir izahattan sonra demek ki neyi anladık diyor? Nefse günahı ilham etti sözünden buradaki şeytan anlaşılmakta ve bağlaçla ve dedikten sonra cümle devam ediyor ve takvanın ilham edilişindeki zamirde ise meleğe işaret olduğunu anlamış olduk. Bunları ayırdı birbirinden. Dolayısıyla bir yaratılmışın karşısına başka bir yaratılmışın konulması bir yaratılmışın yaratan karşısına konulmasından daha uygundur. Demek ki burada şimdi biz bu ayeti anlarken ne yapmış olduk? Bir yaratılmışın karşısına başka bir yaratılmışı koymuş olduk. Edebe riayet ederek. Yani şeytanın karşısına meleği koyduk. Nefse takvayı ilham eden melek iken nefse kötülüğü ilham eden şeytan olmuş oldu. Yaratılmışın karşısına yaratılmış koymuş olduk. Ama diyor bir yaratanın karşısına yaratılmışı koymaktan daha uygun olan şeydir. Eğer kötülüğü ilham eden şeytan derken takvayı ilham eden Allah deseydik o zaman yaratılmışın karşısına yaratanı koymuş olacaktık ki burada bir edepsizlik hali hasıl olacaktı. Buraya dikkatimizi çekiyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Hazreti Peygamber'in ne kötü hatipsin sen ifadesinde Allah'ın basiretini nurlandırdığı kimse için yeterli bir uyarı vardır. Evet, burada da bu uyarıyı biz de anlamış olduk, öğrenmiş olduk. Allah nefsinin rütbesini ve onun özü gereği kötülüğü emreden biri olmadığını bildirmiştir. Özü gereği kötülüğü emretmez nefis. Nefse kötülük şeytanın günahı ilham etmesini kabul etmesi ve bu konudaki meşru hükmü bilmeyişi bakımından nispet edilebilir. Buna örnek olarak sahibine dinde yasaklanmış olduğunu bilmediği bir işi yapmasını veya kendi nezdinde mübahlığı hakkında bir kuşku bulunan şeyi işlemesini emreden nefsi verebiliriz. Bu durumda o şeyin haram olduğunu kabul eden kimse nefsin kötülük emreden olduğunu ileri sürer. Örnek olarak onu haram ve helal sayan kimseler arasında nebizin, yani nebiz dediği ekşi hurma suyu içilmesini veya iki şarttan yoksun rebibe nikahını verebiliriz. Bu gibi şeyler şeriatta çoktur. Bu iki durum hakkındaki her iki yorumda haram veya helal saymak konusunda içtihattan oldukları sürece geçerli ve onaylanmış hükümdür.
Bununla birlikte müçtehitlerden biri, şari'nin o meselede kendisiyle hüküm verdiği ya da bir hüküm vermiş olsaydı kendisiyle hüküm vereceği kanıtı hatalı bulmuştur. Gerçek ve yeterli bir kanıt saymamıştır. Yine de her iki müçtehit ödüllendirilir. Bazen bir meselede müçtehitlerden biri isabet etmiş olabileceği gibi her ikisi de yanılmış da olabilir. Çünkü o meseledeki hüküm din bakımından sınırlı değildir. Allah nefs hiç kuşkusuz kötülüğü emredendir. Yusuf suresi 53. ayette geçen mevzu. Nefs hiç kuşkusuz kötülüğü emredendir buyurur. Şimdi buradaki bu manayı ne şekilde anlayacağız? Bunu izah ediyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Bu ifade Allah'ın nefs hakkındaki bir yargısı değildir. Burada Allah Mısır hükümdarının eşinin hükümdarın meclisinde söylediği sözü aktarmıştır. Kur'an-ı Kerim'de geçen, ayette geçen bu mevzu adeta Mısır hükümdarının eşinin ağzından çıkan sözdür burada. Yani nefs hiç kuşkusuz kötülüğü emredendir. Yusuf suresi 53. ayette geçen mevzu. Burada Allah'ın nefs hakkındaki yargısı değildir. Allah bu nitelemeyi Allahu Teala değil, Mısır hükümdarının eşi Yusuf peygamberle Züleyha, onun sözü, bu Züleyha'nın sözü manasına işaret etmiştir diyor bu ayette. Nefs hiç kuşkusuz kötülüğü emredendir tespitini Mısır peygamberinin Mısır hükümdarının eşinin dilinden söylemiştir diyor. Şimdi o ayeti açıklıyor. Acaba kadın bu nitelemede isabet etmiş midir, etmemiş midir? Bu konu hakkında susulmuş başka bir değerlendirmedir. Bilakis nefse ait olan şey, şeytanın emrettiği şeyi kabul ettiğinde nefislerini kınayıcı olmaktır. O halde nefsin kötülüğü emredici olduğunun bildirilmesi Allah'ın nefs hakkındaki bir yargısı veya Yusuf'un sözü değildir. Bu ayette geçen mevzu. Bu nedenle ayetin açık hükmünden dolayı nefsin kötülüğü emrettiğini kanıtlarken bu ayete dayanmak geçersizdir. Bir kanıta kuşku karışırsa artık ondan kanıt getirme imkanı ortadan kalkar.